Dedektörü açıyoruz. Ana ünitede kablosuz kulaklık seçeneğini aktif hale getirmemiz gerekiyor. Şimdi ICON Data cihazını açıyoruz. Telefonumuza geçiyoruz. ICON Data uygulamasını başlatıyoruz. Biz bu örnekte manuel modu seçtik. Çünkü bu yöntem özellikle dış mekan testleri için daha güvenli ve kontrollü. Haydi taramaya başlayalım. İlk adımı attık. Tarayıcı artık veriyi kaydetmeye başlıyor. Tarayıcı her adımda verileri toplamaya devam ediyor. Tüm alan sistemli bir şekilde taranıyor. Bu kısımda tamamlandığında tarama işlemi sona erecek.
Ve tamam. Tarama başarıyla tamamlandı. Şimdi hedef görüntüsünü iki boyutlu olarak ekranda görebiliyoruz. Ekranda gördüğünüz bu şekil, gömülü olan metal kutunun yansıması.
İsterseniz aynı hedefi üç boyutlu olarak da görüntüleyebilirsiniz. Ve hedefin tam olarak ne kadar derinlikte olduğunu öğrenmek için sadece ekrandaki bu bölüme dokunmanız yeterli. ICON Data iki, metal dedektöründen hedef görüntülemesi almanızı sağlayan bir sistemdir. Yani yalnızca XTREM Hunter'la değil, farklı metal dedektörleriyle de uyumlu şekilde çalışabilir. ICON Data ile ilgili daha fazla bilgi ve eğitim videoları için açıklama bölümündeki bağlantılara göz atabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.